Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta tekrar üçümüz bir araya geldik. Yanımda Sudenaz var.
Merhaba arkadaşlar.
Ecrin var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Hızlıca.
Bir dakika, kutu açıyorum.
Kuşatma oynuyoruz arkadaşlar bu sefer de. Tekrar. Açtım mı kutu?
Evet. Sadece geliştirme çıktı.
Evet. Şöyle. 3 kişiyi de bekleyecek miyiz ya? Heh, 6 oldu. Bir an girdiler ya. Gidelim.
Sağa.
Şurada varmış. Bunu alacağım.
Hadi çabuk Ecrin.
Aldım, kaçacağım. Şuradakini de almalıyım da alamıyorum.
Öldüm.
Of. Yakına gidersem çok vuruyor zaten. Onlar bir.
Sadece Jacky mi oynuyor karşı tarafta?
İkiler.
Bana öyle geldi. Sadece Jacky oynuyor gibi.
Al işte ya. Onlar öldürüyor ya.
Al ben de geber. Neyse vida geldi bari.
Olsun. Bir vidamız var. Sıkıntı yok.
Evet. Ama onların da bir videosu var. Of.
Bitti oyun, oyun bitti oyun.
Doğduğum anında öldürüyorlar.
Hadi.
Şunu öldüreyim de.
Hızlı. Oyun bitiyor.
Çaktık çaktık. Bitmedi bitmedi. Devam vidalar koş.
Oh be. Bir daha.
Vidalar vidalar.
Vidaları toplayalım da.
Koş. Sudan kaç, sudan kaç. Vida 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 vida.
Bir daha, bir daha. Ah, ölmemem lazım. Öldüm. Ama neyse ki aktarmıştım.
O vidayı da alsın, bir şey olmaz.
Hadi. Tamam, çok güzel. Dördüz. Okey. Biz gidiyoruz şimdi.
Koydum tareti.
Aa, kuşatma yok. Beraberiz.
Benimki vurdu.
Ecrin, al onu çabuk.
<laughs> Benimki vuruyor vuruyor. Oyunu bitirdi neredeyse.
Onlar aldı.
Taretime vurmaya çalıştı. Geber. Taret geber.
Onlar alacak gibi.
Alamazlar.
Bak benimki 60'a düşürdü. Hiç robot gelmemesine rağmen. Tekrar koyacağım. Şu Jackie'yi bir alalım.
Onlar.
Biz kaçız?
11. Onlar da 11.
11 11. Ecin alın, Ecin alın. Vida biriktir Ecin.
12. 13.
Aldık aldık. Oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde. 26 saniye. 26 saniye. Hadi taret, hadi taret.
Tamam. Hadi. <laughs> Çok iyi ya.
Of, 16 seviye. Baya güçlü yalnız.
Hadi.
Alamayacağız gibi. Gidemiyor. Aldık. <laughs> Yes be.
<laughs> Benim taret bak, benim taret çok güçlü bak.
Uy. <laughs>
<laughs> Taretten kazandık ha.
Oh.
18 level oldu.
Hadi bu kadro çok güzel. Devam devam devam. Hazır hazır. Devam.
Evet.
Bir Jackie var. Alırsın Furkan.
Bir varmış.
Alamadım.
Öne beni koyma ya.
Sıkıntı yok, benim ultim açılınca.
Öyle geçme Allah'ım.
Benim ultim birinci robottan daha hayırlı.
Alın.
Daha güzel ya.
Ben şunu Bıdır'ı öldüreceğim.
Yapacak bir şey yok. Bunu verdik.
Robotumuz geliyor.
Robotları geliyor.
Robotumuz geliyor ne? Robotlar geliyor.
Şuradan ben bunu
Ultim var, sıkıntı yok.
Lan yürüyemiyorum. Yürüyemedim.
Hop.
Yürüyemedim.
Biyle Bibiyle ya. Şimdiden bir şey oldu ya.
Ne bir şey.
Tamam tamam. Öldü. Robot öldü. Çabuk hadi. İkiler. İkiler hadi.
Şaka robotu Şaka robotu ne ya?
Öldüler, öldüler, öldüler.
Hayır, ulti boşuna gitmesin lütfen.
Ultim boşa gitti. Kaçtı ya.
Bir daha. Bubble.
Öldüm. Altılar.
Ya.
Of. Yine geliyor.
Of. Doyayım. Ben doyayım.
Gel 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 gel. Gel. Jackie'yi aldım ben.
Girenleri öldürün, girenleri öldürün. Önce girenler.
Aynen. Robot attı. Furkan al hadi.
Nasıl alayım? Vuruyorum işte. Bibi dal, bibi dal, bibi bibi.
Bir de aldık. <laughs>
Hadi 3 3 3 3 3 3 devam 3 3.
Onlar aldı ya.
4
Ah be, tam basıyordum. Hadi Ecrin al.
4 4 4 4
4-4. Hadi. Ben şimdi ultimle geliyorum.
5 4.
5-5. 5-6.
Yes. Oh yeah.
Yes be.
Dal dal. 9 seviye çok güzel oğlum.
Aa! Of.
Robot şunu oynadı.
Ama biz kaybettik bu sefer de ya.
Evet, biz kaybettik.
Şuraya palet koysam.
Hadi hemen vurun vurun.
O hiç belli olmaz.
Kaybettik. Of ya, 10 10'la. Olsun.
-1.
-5.
Savaş seçeceğim.
Ne alsam? Yük aldım.
Penny seçtim.
Sudanızın orada doğdu.
Burada. Hadi hızlı. Alın hemen onlardan önce.
Alamıyorum ki, kasıyor.
Ben şuradakini alırım. Neyse aldım.
Ben aldım.
Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Benimkini alın.
Ölmüşüm de haberim yokmuş.
Oynuyorum vallahi, hiç bakmıyorum.
Oho.
Geliyor, robotlar geliyor.
Ya bunlar nasıl bu kadar iyi oynuyor ya?
Bir tane aldım. <laughs> Bak bir tane aldı.
Ona baga girdi. <laughs> Bakta kaldı bende.
Benim internetim kastı. Bitmiş ki oyun neredeyse.
Oyun bitiyor.
Oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti.
Bir şey olmaz.
Oyun bitti arkadaşlar. Müzik açmıyoruz. Müzikleri kapatın. Böyle <laughs> müzik açmıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.